Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number1 TV'den herkese merhabalar. En güncel magazin haberleriyle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Number1 MAG başlıyor. Kanye West yeni çıkacak albümünün ismini değiştirdi. Şarkıcı albüm ismi olarak So Help Me God yerine bundan böyle Swish'i kullanacak. West tekrardan değiştirmem gerekiyor fakat isim bu diyerek albüm adının değişikliğini bu şekilde anons etti. Murat Boz sürpriz bir projeyle geliyor.
Geçen sezon O Ses Türkiye'den ayrılıp Yetenek Sizsiniz yarışmasında jüri üyesi olan Murat Boz eski görevine geri dönüyor. Soner Sarıkabadayı'yla sürpriz bir projeye hazırlanan şarkıcı Murat Boz, önceki gün Etiler'deki kuaföründen çıkışta görüntülendi. O Ses Türkiye adlı yarışma programındaki jüri üyeliğine bir süre ara veren şarkıcı eski görevine geri döneceğini söyledi.
Taylor Swift yakında bir dünya turnesine çıkıyor. Taylor Swift, Access Hollywood Life'a yaptığı açıklamada çok yakın bir zamanda 1989 albümünün dünya turnesine çıkacağı müjdesini verdi. Özel hayatına dair de açıklamalar yapan Swift, bir önceki turnemde ne yaptıysam yeni yapacağım etkinlikte onun zıttını yapacağım dedi. Arkadaşları hakkında da açıklama yapan Swift, kariyerimde başarılı olmam için bana her zaman destek oldular diye belirtti. Teoman yine müziği bıraktı.
Müzikle ilişkisi son birkaç yıldır yılan hikayesine dönen ünlü rockçı Teoman hayranlarını üzecek bir açıklama yaptı. Rock müziğin dahi çocuğu yine müziği bıraktı. 4 yıl önce müziği bırakan fakat kızı Zeyno'nun masrafları için sahnelere geri dönen Teoman müzik defterini tamamen kapatmaya karar verdi.
Britney Spears ve Iggy Azalea'nın Pretty Girls isimli şarkısı sonunda yayınlandı. Şarkı YouTube'da bir gün içerisinde 130 bin kez dinlendi. Azalea ve Spears büyük merakla beklenen şarkıları Pretty Girls'ün tam versiyonunu 17 Mayıs'ta Billboard Müzik Ödülleri'nde seslendirecek. En güncel magazin haberleriyle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.